Türkiye bugün politik bir pandemi yaşıyor. Adı konmamış bir baskı hali. Görüntüde bir demokrasi var ama sandık tehdit altında, umutlar da tehdit altında. Ve bu sadece bugünün meselesi değil. Bu yıllardır biriken adaletsizliğin, baskının ve kayıtsızlığın bir sonucu. Peki biz neden buradayız? Neden bazı ülkelerde insanlar kendini güvende, özgür, değerli hissediyor da Türkiye'de milyonlarca insan her geçen gün biraz daha yoksullaşıyor, biraz daha yalnızlaşıyor, biraz daha umutsuzlaşıyor? Bakın 2025 Dünya Mutluluk Raporu'na göre Türkiye 147 ülke arasında 94. sırada. Yani biz dünyanın en mutsuz ülkelerinden bir tanesiyiz. Birinci sırada kim var? Finlandiya. 7 yıldır üst üste zirvede. Şimdi soralım kendimize. Onlar neyi farklı yapıyor ve biz nerede takılıp kalıyoruz? Özgürlüklerden başlayalım. Finlandiya'da halkın %94'ü hayatımı kendi kararlarımla yaşıyorum diyor. Türkiye'de bu oran sadece %39. Düşünün, özgür olmayan, tutuklanma korkusuyla yaşayan bir sabah uyandığında evine, tarlasına, mülküne el konulacağından endişe eden insanlar var. Nasıl mutlu olabilirsiniz? Vatandaş sürekli bir psikolojik tehdit altında. Mülkiyet hakkı bile artık güvencede değil. Yok rezerv alan yasası, yok süper izin teklifi. Bir gecede toprağınız elinizden alınabiliyor bu ülkede. Üstelik kimse de bir şey soramıyor. Bu ülkede insanlar artık sadece geçim derdiyle değil, yaşam alanlarını koruma mücadelesiyle de baş başa kalmış durumda. Yolsuzluk algısı da bunu tamamlıyor. Türkiye'deki halkın %83'ü bu ülkede yolsuzluk var diyor. Düşünün, yani sistemin adil olduğuna dair hiçbir güvence yok. Ve adalete güvenin olmadığı bir yerde huzur da olmaz. Huzurun olmadığı yerde mutluluk da filizlenemez. Peki duygular? Türkiye'de gülümseyebiliyor muyuz? Maalesef hayır. Kaygı, öfke, yılgınlık artık günlük hayatın bir parçası haline geldi. Bu toplumsal bir ruh haline dönüşmüş durumda. Bir toplumun duyguları bu kadar kararmışsa orada ne siyaset çözüm üretebilir ne de ekonomi nefes alabilir. Eşitsizlik konusunu da unutmayalım. Türkiye'de bazıları aşırı zenginleşiyor ve mutlu görünüyor. Ve daha da büyük bir kesim sadece ve sadece hayatta kalmaya çalışıyor. Mutluluk burada bir hak değil, bir ayrıcalık ve bu ayrım derinleştikçe toplumda sessizce ikiye bölünüyor. Bir yanda umudu satın alabilenler, diğer yanda günden güne eksilenler. Türkiye'de insanlar sadece ekonomik ya da sosyal değil, aynı zamanda siyasi baskı altındalar. Hükümet vatandaşın seçeneklerini kısıtlıyor. Oy verdiği partiyi ya kriminalize ediyor ya da şeytanlaştırıyor. Ve aslında böylece vatandaşın ümidini de rehin altına almış oluyor. Bu da ciddi bir toplumsal kaygıya yol açıyor. Çünkü insanlar artık sadece gelecekten değil, seçimden, değişimden, konuşmaktan da korkar hale geliyor. Türkiye'de sistem insanı görmeyen, değersizleştiren, susturan bir yapıya dönüşmüş durumda.
Ama biz şunu çok iyi biliyoruz. Bir ülkenin iyilik hali halkın kendini güvenli hissetme halidir. Bugün Türkiye'de insanlar sadece geçinemiyor değil, aynı zamanda geleceğinden de emin değiller. Ve asıl mesele aslında bu. Çünkü mutsuzluk artık bireysel değil. Bu düzenin insana değer vermeyen yapısının bir sonucu haline gelmiş halde. Ama bu böyle gitmek zorunda değil. Çünkü bu sadece bir mutsuzluk da değil. Bu bastırılmış hayatların, ertelenmiş geleceklerin, unutturulmuş hakların bir toplamı. Ve biz buna asla ve asla razı değiliz. Bu ülkenin insanları korkarak değil, düşünerek, konuşarak, karar vererek yaşamak istiyor. Güvende olmak istiyor, değer görmek istiyor. İşte biz tam da bu nedenden buradayız. Sadece eleştirmek için değil, bu düzenin yerine insanca bir hayatı, adil bir sistemi, demokratik bir rejimi koymak için buradayız. Çünkü Türkiye bu karanlığı hak etmiyor ve bu halk çok daha fazlasını hak ediyor.